Sinte sindaşım, alda avdaşım, de bana Çandarlı kardeşim. Biz bu Mehmet'le ne yapacağız?
Ah hünkârım. Kurt balası kurt olur. Uluma desek olmaz. Dalama desek olmaz.
Pençesi paçamıza dolanır ama ona ne edeceğiz?
Yelesine yapışmaya gelmez. Hamdır, toydur. Yozluğunu yüzüne vurmamak gerek sultanım.
Hamza pişsin, toysa ersin. Boşuna mı gönderdik sancağı Mehmet'i? Venedik kafiri bile belasından yaka silker.
Hünkârım, Akşemseddin'den uzak tutalım dediydim de beni payladıydınız. Vallahi marazanın kökü ondan çıkar.
İşine gelmediğinde beni bile dinlemez. Yüreğine hoş etmese Akşemseddin'e kulak verir mi sanırsın?
Öyle, öyle orası. Yoksa kendi adına hutbe okutup vezir halkası kurar mıydı? Beyin töresine diyeceğim yok hünkârım ama ahi eşrafı toplayıp hüküm vermesi icap etmezdi.
Bunlardan benim neden haberim yok?
Evvelinde yok yere yüreğiniz kabarsın istemedim. Ahirinde de baba oğul töresinden hicap ettim. Ama takipten beri kaldım sanmayın. Hünkârım, kendi adına Sultan tamgalı akçe bastırmış. Gelen ulağından giden tacirine kadar herkesin kafası karışık. Yüce eşiğinizden edep. Estaizu billah. Biz hangi sultanın töresine uyacağız derler. Saruhan'dakinin mi? Edirne'dekinin mi? Estaizu billah.
Hasodabaşı! Tez! Bali Bey'e ulak çıkar. Fermanımı gönder.
Mehmet'i tutup buraya getirsin.